Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Anneni seviyorsan alkışla, babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, o sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Anneni seviyorsan alkışla, babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.